Türkiye maalesef yönetilmiyor, savruluyor. Gelelim eğitim sisteminin devamına. Bakın mülakattan falan bahsediyoruz. Ne kadar konuşsak azdır. Evlatlarımızın haklarına girdiniz. Yıllar boyunca uslanmadınız, devam ediyorsunuz. Ama o mülakata girenlerin bir kısmının diploması da sahte. Ya da üst düzeylere atadığınız insanların diploması da sahte. Bakın örnek veriyorum ya. T R T Kıbrıs temsilcisi olarak Safa Karahasan'ı atamışsınız. Adamın diploması iki ayda yüksek lisans, kırk günde üniversite diploması. Ya arkadaşlar biz de bu okulları okuduk. Dört yıldan aşağı üniversite bitiren bir insan var mı? Ya nasıl bir sistem kuruyorsunuz ki? Adam kırk günde üniversite bitiriyor. Üstelik de denkliğini veriyorsunuz. Yetmiyor, bir de götürüyorsunuz Kıbrıs'a T R T temsilcisi olarak atıyorsunuz. Güvenilir, evrakta sahtecilik yapmayan, üçkağıtçı olmayan bir temsilci atama yeteneğiniz de mi yok ya? Ayıp değil mi? Bu memleketin bu sistemini böylesine utanılacak bir düzeye getirmeye kimin ne hakkı var? Ve şunu söyleyeceğim. Sahte diploma vakası sadece bu adamla sınırlı olsaydı. Ben söylüyorum. Aranızda çok üst düzey görevler yapmış olanlar Balkanlarda üniversite açtılar. Şakır şakır diploma satıyorlar. Buralarda denkliklerini veriyorsunuz ve insanlar bir taraftan da hiç hak etmedikleri üniversite diplomalarını alıyorlar. Bilmiyor muyuz? Ayıp değil mi ya?